Türkiye Yemek Sanayicileri Federasyonu Türkiye'de tüm toplu yemek tüketimi yapan kuruluşların hizmetlerini gören ve bu hizmetler açısından Türkiye'de yaklaşık 22 milyon insanın yemeğini öğlen saatinde eve getirten ve bu anlamda 400 bin kişiyi istihdam eden ve bu 400 bin insanla birlikte 1,5 milyon da dolaylı insanı istihdam eden bir yapısı var. Tabii Türkiye Yemek Sanayicileri Federasyonu obeziteyle mücadelenin hemen öncesinde başka bir sosyal projesini de hayata koydu. Yeni Neslin Beslenmesiydi bu projemizin adı. Yeni Neslin Beslenmesi'ni de birazdan değineceğiz ama önemli olan konu burada Türkiye Obeziteyle Mücadele Sivil Toplum Platformu'nun kuruluşuydu. Biz bunu 10 Ocak 2014 tarihinde Sayın Sağlık Bakanımız Mehmet Müezzinoğlu'nun talimatıyla Trakya Yemek Sanayicileri Derneğimizin açılışında bu talimatı aldık. Türkiye'deki tüm yemek tüketen ve yemekle ilgili tedarik sağlayanların hepsinin oluşturduğu bir sivil toplum örgütü, sivil inisiyatif ortaya koyarak Türkiye Yemek Sanayicileri Federasyonu bunun öncülüğünde yaparak neler yapılabilir bunları konuştuk. Bununla ilgili birçok konuda çalışmalar yaptık. Bizim için en önemli konunun bir tanesi de dünyayla ne olmuşsa, dünyada ne yapılmışsa biz de onu yapalım arzusu içerisindeydik. Dünyayı inceledik. Amerika'yı inceledik, İngiltere'yi inceledik, Kanada'yı inceledik. Kanada ile ilgili bunun yanında acaba Afrika'da ne yapılıyor? Yani Afrika'da da insanlarda da bir obez var mı? Rusya'da var mı? Bunların hepsine, dünyanın hepsine baktık. Bir iletişim ağıyla ve yani yeniden Amerika'yı keşfetmeye gerek yok dedik ve biz kendimizle ilgili ne yapılabilir? Önce ona karar verdik. Türkiye'de obeziteyle ilgili mücadele yapıldığında rakamları belirledik. Önce Türkiye'deki obez haritası nedir? Türkiye'nin obez coğrafyası nedir? Türkiye'nin obeziteyle ilgili yaptığı çalışmalarda neler yapılmış? Önce bunlara baktık. Sonra biz neler yapabiliriz onun üzerine koyduk. Türkiye'ye baktığınızda, nüfusa baktığınızda Sağlık Bakanlığı'nın araştırmasında biz de bu araştırmaları teyit ettik ki 25 milyon kişi obez ya da obeziteye yakın bir mücadele geçiyor. Ancak enteresan bir veri daha var elimizde. 17 milyon öğrencimiz var Türkiye'de. Bu 17 milyon öğrenci gelecekte obeziteyle karşı karşıya. Niye? Beslenmeleri farklı çünkü. Ama obezitenin bir genel haritasına daha baktık Türkiye'de biz. Türkiye'de kentsel yaşama döndükten sonra obezite çok büyük bir problem olmaya başlamış. Ama enteresan, Türkiye'de kadınlarla erkeklerin obezite oranına baktığınızda erkekler daha fazla bir obeziteye yatkın olduğu görülüyor.
Biz de bununla ilgili Türkiye'deki Obezite ile Koordinasyon Bakanlığı'nın tüm bürokratlarıyla görüşmeye başladık. Bir, Obezite ile Koordinasyon Bakanlığı biliyorsunuz Sağlık Bakanlığı. İki, Milli Eğitim Bakanlığı. Üç, Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı, aynı zamanda bizim de itham müdürümüz. Bunlarla görüştük. Onların da mücadeleleri içerisinde neler yapılabileceğimizi koyduk ortaya ve dolayısıyla bir sonuç elde ettik. Bu sonucun adına biz şunu dedik. Bir, birinci sloganımız hızlı yeme, hazlı ye dedik. İki, hepsinden ye ama hepsini yeme. Üç, süt evet ama yetmez. Öğrenciler için birazdan geleceğim. Yemek de verin. Dördüncüsü, yine öğrencilerimiz için çok önemli bir slogan geliştirdik. Tost verin yesinler, test verin çözsünler noktasında 17 milyon öğrenciyi kurtarın dedik. Şimdi bunun çok önemli bir ayağı da arkadaşlar, 22 milyon insanı biz doyururken 17 milyon çocuğumuz var okullarda. Bu 17 milyon çocuğumuzun obezitesiyle de ilgili bir proje hazırladık. Bununla ilgili yeni neslin projesi dedik. Bununla alakalı Sayın Başbakanımızdan Sayın Cumhurbaşkanı'na, Sayın Ana Muhalefet Partisi Kılıçdaroğlu'na, Sayın Devlet Bahçeli'ye, BDP yetkililerine, tüm siyasi partilerin, bizleri temsil eden siyasi partilerin tümüne de bu projemizi gittik tek tek anlattık. Yani Türkiye'de obezitenin mücadelesindeki en önemli ayaklardan bir tanesi okullarda çocukların tekrar tekrar demeyeyim de yemek işine devam etmesi. Tabii ilk adımda bunların yanında ikinci bir adımımız daha var. Türkiye Yemek Sanayicileri Federasyonu bu projeyi de İzmir'den, AVİRA grubun merkezinden, İzmir Ege Yemek Sanayicileri Derneğimizden, İstanbul'dan gelen arkadaşlarımıza, TÜMSİAD'da gelen tüm sivil toplum örgütlerinin huzurunda açıklamakta çok büyük fayda görüyorum. Yeni bir kavram geliştirdik Türkiye'de yemek sanayine, site yemekçiliği. Nedir bu site yemekçiliği? Şimdi biz öğrencilerimizi sağlıklı doyuruyoruz. Memurumuzu sağlıklı doyuruyoruz. Çalışanlarımızı sağlıklı doyuruyoruz. Ama geriye kalan bir şey var ki site yemekçiliğinde bugün uydu kentler oluştu biliyorsunuz. Uydu kentleri içerisinde daha sağlıklı yemek yemeleri için bugün isim vermeyeceğim ama işte Bayraklı galiba İzmir'in uydu kenti, yanlış mı biliyorum? İstanbul'un Beylikdüzü gibi ya da Kartalı gibi, Ankara'nın Ümitköy'ü gibi yerlerde uydu kentleri içerisinde site yemekhaneleri kurdurmayı planlıyoruz.
Alçak kalmış.
Ali'cim al sana makas. Bir makas da bana verin. Tamam.
Sayın Valim aldınız mı?
Evet, makasımız elimizde.
Hadi, hayırlı uğurlu olsun.
Evet. Hadi hop.